Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Ee, Bir konudan bahsetmek istiyorum. sekiz sene önce ben radyasyona yakalanmıştım. Sağ tarafında biraz zayıflık hissediyorum. Ee, şimdi böyle bir yöntem fark ettim Allah'ın izniyle. Bunu anlatmak istiyorum. Ee, Sağa yatmam, yatmamın benim için daha faydalı olduğunu olduğunu hissediyorum. Yani sağ üzerine yatmam gerekir. Ben e, sola yatarken yani sağa dönmekte zorlanıyordum. Bir yöntem fark ettim Allah'ın izniyle. O yöntem sayesinde e, sağa dönebilme gücümde bir artış oldu Allah'ın izniyle. E, yanağıma hava uyguladım böyle şişirip indirdim. Bu yanımdaki kasları çalıştırdığında zihnimi de aktifleştirdiğini hissettim Allah'ın izniyle. E, bu tekniği uyguladıktan sonra sağa yatma gücüm arttı Allah'ın izniyle. E, bu tekniği de daha fazla uygulamaya başladım. Yani sağa yatabilme gücümü artırdığı için bu teknik üzerine düşünceler oluşturmaya başladım. Yemek yerken e, ilk önce a, yanağımı şişirdim, sonra <laughs> nefes vermeye başladım. Yanağımı aktifleştirip o şekilde nefes veriyorum. Yemek yerken, hatta yatarken de e, yine yanağımı şişirip böyle nefes veriyorum. Yani e, yanağımdaki kasları aktifleştirecek bir aktivite uygulamaya çalışıyorum. E, hatta ağzımı açmaya bile çalıştım. Yani yeter ki ağzım açık olsun, nefes e, verebileyim. Yani hep onu hatırlamaya çalışıyorum. E, yani Allah'ın izniyle e, sağa yatabilme gücüm arttı. E, nefesime daha fazla konsantre olabilme gücüm arttı. Nefesimden dolayı beyin metabolizmasında bir artış hissediyorum İnşallah. Daha çok nefesimi tutabiliyorum. Nefes üzerine yoğunlaşabiliyorum. Yani e, yani her zaman yanağımızdaki kasları aktifleştirerek nefes verelim. Hatta iki nefes birden verebilirsek daha iyi olur. Böyle çiğnerken de olur. İki defa nefes vereceğiz. Her çiğneyişimizde iki defa. E, bunları söylemek istiyorum. Bir de sadıklı.